Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. Bu videoda sizlere Bosch Siemens Profilo çamaşır makinelerinde sabit amortisör var arkadaşlar. Amortisör. Bu amortisörümüz yerinden çıkmıyor. Orayı kesip yenisini takmanız gerekiyor. Bunun için tamir kiti üretiliyor. Bu tamir kitleri nasıl takılır bunları göstereceğim sizlere. Öncelikle videoma geçmeden şunları söylemek isteyeyim. Isparta merkezde Zengin Teknik adı altında hizmet vermekteyim. Isparta merkez harici servis hizmetimiz yoktur. Şehir dışından da bizi bu numaradan arayıp bazen abi gelebilir misiniz diyenler oluyor. Onun için bu kelimeyi söylemek istedim arkadaşlar. Şimdiden videoma geçmeden aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Sizler bizlere destek oldukça bizler de sizler için elimizden geldiğince tüm beyaz eşya püf noktalarını, tamiratlarla alakalı herhangi bir basit arızaları sizlere ücretsiz aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi yanımızda makinemiz var. Bunun amortisörü arızalı olduğunu nasıl anlarız? Öncelikle başlığımıza uymuyor ama yine bunu size söyleyeyim. Bakın. Şöyle yaklaşalım arkadaşım. Şuraya bir odaklayalım. Bakın burayı ben şöyle basıyorum. Bildiğiniz bir insana kalp masajı yapar gibi. Bakın. Bakın lak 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 ses geliyor. Bakın. Yani bu makine nasıl dursun yerinde. Bakın. Aşağıya bastığınız zaman çok rahat inmeyecek. Bakın. Bu sizi biraz zorlaması lazım. Çok sert basıyorsanız iner ama bak hafif basıyorum sallanıyor. Bak parmaklarımla basayım bakın. Bakın. Çok sallanıyor. Böyle lok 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 diye ses geliyorsa arkadaşlar, böyle ben aşağı yukarı bastığım zaman lok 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 diye ses geliyorsa amortisörler arızalıdır. Diğer amortisör değişim videolarım kanalımda mevcut. Bütün şekilde iki vidasını söküp atıyorsunuz, yerine yenisini takıyorsunuz. Herhangi bir amortisör oluyor bunun için. Ama bunlar da çubuk amortisör dediğimiz tamir kit. Yani çubuk şeklinde iki adet tamir kiti geliyor, grisi geliyor, keçesi geliyor. Bunları üzerine takarak tamir edebiliyorsunuz. Şimdi makinemi arkaya yatırarak nasıl değiştireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen makinamızı arkaya yatırıyoruz. Değerli takipçiler, makinamızı aynen bu şekilde olacak şekilde yatırıyoruz.
Hemen şurada amortisörüm var. Bakın çubuk amortisör dediğimiz. Şuraya sabit bu bağlı pimi vidası yoktur burada. Ama alt kısmının sadece burada vidası var. Şöyle içten göstereyim. Burayı bazı modellerde 13, bazılarında 17 olarak sökebiliyorsunuz. Anahtardır bu. Genellikle 13 lokmayla bunu sökseniz güzel olur arkadaşlar. Burayı söktükten sonra şurada bir tane kancası var. Hatta bu makinemin aynısından burada yanımda mevcut. Hemen şöyle bunu da göstereceğim size. Şu an hemen makineyi de yönetledim kazanımızı. Bakın burada herhangi bir pimi, vidası bir şey yok. Bakın bu buraya sabit. Bunu buradan keserek şuraya pim takmanız gerekiyor. Bütün değiştirmek isterseniz. Buradan raspayla kesiyorsunuz arkadaşlar. Buraya yenisini takıyorsunuz. Bakın şuraya yenisini takıyorsunuz. Direkt aşağıya pimi çakarak yapabiliyorsunuz. Ama bunlarla uğraşmayın diye bizim kullandığımız şu içini sadece iç tarafını değiştiriyoruz. Şu demiri kalıyor. Sonuçta demiri bir işe yaramıyor. Sadece bu sürtünüyor ve keçesi sürtünüyor. Bakın bunu çıkarmak için arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Şurada bir tane kancamız var bakın. Bunu şu şekilde yukarıya kaldırıyoruz. Ve sonra pimimizi şu şekilde çektiğimiz zaman bakın buradaki keçeler bitmiş. Her iki tarafında keçe var. Şu da aynı şekilde bunun da altındadır arkadaşlar. Alttaki pimi buradan böyle hemen kastırayım ben. Yaptım. Çektim. Bakın bu da keçeler bitmiş durumda arkadaşlar şu an. Şöyle görelim. Ve şu an yenisi yanımıza geldi. Bakın bunlar yeni parçalar ve buralara keçeler. Her iki taraf içinde keçemiz var bakın. Burada da aynı şekilde her iki tarafın keçesini takıyoruz. Şunu da göstereyim arkadaşlar sizlere. Örneğin buraya bunu takacağız. Ama bunu takmadan önce burada bir adet içinde yağımız gelir. Gresimiz gelir. Bununla bu gresi yağlayıp buraya takacağız arkadaşlar. Hemen şöyle senden yardım alayım Azim arkadaşım. Bakın bunu buraya güzelce yedirmem lazım. Açtım içerisine. Şu şekilde takıyorum. Şöyle güzelce yağ bulamam lazım bunu. Yağ sürmem lazım. Yediriyoruz yağ arkadaşlar. Güzelce yağı yedirdik. Poşetimizi bırakalım. Ve şu an buraya geliyoruz. Şuralardan destek alarak. Şu her iki taraftan destek alıyoruz bakın. Ve bunu içerisine bu şekilde takıyoruz. Ve daha sonra şurada pimimiz var bakın. Bu kilit pimimizi içeriye doğru birazcık yanmamız gerekiyor. Biraz önce açmıştık. Bunu da yandık bakın. Buraya sürtmeyecek şekilde arkadaşlar. Çok yanmayacaksınız bunu. Çok az bir şey. Şuna sürtmeyecek. Boşta duracak bu. Bakın geldiği zaman şuraya değecek. Amortisörün şurada bir tane yeri var. Bakın yatağı var.
Şuraya gelip buraya dayanıyor. Çıkmasın yerinden diye. Bakın şu an bu hazır şekilde oldu. Bakın. Biraz önce bu nasıldı? Şu amortisörümüze gelelim. Bakın bu amortisör boşta. Böyle boştaysa amortisör, içinde bir şey kalmadıysa o amortisör bitmiştir. Şuradaki pimi söktünüz, vidayı söktünüz ya. Bunu böyle yapın. İleri geri bir oynayın. Eğer bu şekilde rahat gidip geliyorsa, böyle çıkarabiliyorsanız pimi söktükten sonra rahatça bu bozulmuş demektir. Sağlam amortisör bu şekilde bakın kazanı tutmam gerekiyor. Asılıyorum. Çok zor geliyor. İttirirken bile şu an kademe kademe zorla ittiriyorum arkadaşlar. Bakın. Asılırken yani bariz ben şu an uğraşıyorum. Sesimden de belli olduğu gibi. Evet. Tamir kitimiz bu şekilde oluyor. Hemen bunu da değiştirelim arkadaşlar. Şunu da alıyoruz buraya. Takıyoruz. Ve arkasından bunu da yağlıyoruz. Yani şimdi takarken bir tane daha püf nokta söyleyeceğim sizlere. Hemen şöyle bunu da yağlayalım. Çünkü yağın hepsini de buna kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Oldukça gresli olması lazım. Ya sizinki yetmezse siz de alabilirsiniz herhangi bir gres. Bakın. Bak şu takarken bu geriye çıkabiliyor. Bunun için şuradan bastıracaksınız arkadaşlar. Şöyle ileri geri yapın arkadaşlar. Hatta çok oturmazsa yerine bile şunu buradan ittirebilirsiniz. Bakın. Şöyle buradan tam yerine oturmadıysa şu aradan bak tam bu süngeri içeriye doğru ittirebilirsiniz. Tekrar çıkarmak zorunda kaldım yanlışlıkla arkadaşlar. Hemen geriye takalım. Bakın şu an daha rahat girdi aslında. Şuradan alttaki kilidi yine kapatıyorum. Evet. Onu da kapattım. Bu da bu şekilde rahat girip çıkıyor değerli takipçiler. Hemen makinamıza gelelim. Şöyle şuraya gelelim. Daha sonra arkadaşlar şunları sıkarken isterseniz buradan anahtarla bakın. Yatırdınız ya bak. Burada sökmek için anahtar deliği var. 13 açık ağızla böyle çıt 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 açabilirsiniz. Lokma buraya sığmıyor. Püf nokta dediğimde buydu aslında. Buradan anahtarla şöyle gevşetebilirsiniz. Bunu da aynı şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra şuraları hiç ellemeyin arkadaşlar. Buraları değiştirmeniz gerekmez. Hemen şu kazana gelelim. Eğer ki sizler burayı değiştirmek istiyorsanız burayı bildiğiniz raspayla böyle ileri geri gelen bir kesici alet var. Raspayla her iki tarafından kesin. Bunu çıkarın. Şuraya yeni tamir kitsiz amortisör takın. Hemen o amortisörü de göstereyim sizlere. Şu amortisörüm arkadaşlar. Bu cihaza da takılır. Bakın. Bunu buraya şu şekilde takabiliyorsunuz. Şuraya içeri biraz daha kastırarak. Şu an tabii contası var. Ben burayı zorlamak istemiyorum. Buraya bunu takarsınız. Buradan bir tane pim takarsınız. Pim de aynen şu şekilde.
Bakın şu pimi de bu şekilde buraya çekiçle çakarsınız. Buraya bunu koyduktan sonra arkadaşlar ve amortisörü yenilemiş olursunuz. Bunu kesmeniz gerekiyor önce. Bazı modellerde şu delik de olmayabiliyor. Delik yoksa burayı direkt kesip atacaksınız değerli takipçiler. Yani şu amortisörü bütün değiştirmek yerine sadece tamir kitine uygun bir şekilde alıp değiştirebilirsiniz. Değerli takipçiler, gördüğünüz üzere amortisör tamir kiti nasıl yapılır bu videoda öğrenmiş olduk. Bu şekilde değerli bilgilerin devam etmesi için aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim değerli takipçiler. Bir sonraki teknik bir bilgi için beni takipte kalın, esenle kalın. Görüşmek üzere. İyi günler.